Merhaba sevgili çiçeği takipçileri. Bugün sizlere yeni almış olduğum bahar aylarında artık dikimlerini yapacak olduğum çiçeklerimi göstermek için bu paylaşımı yapıyorum. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi almış olduğum çiçekler küpeli çiçeği arkadaşlar. Evet, şurada görüyorsunuz küstüm çiçeği var. Bu arkadaşlar Cinderella. Bunun değişik renkleri vardı fakat sadece bu renk aldım. Burada görmüş olduğunuz gibi petunya. Arkadaşlar petunyalar yuvarlak saksılara dikildiği takdirde çok güzel saksıdan taşarak ve bu şekilde her tarafından çiçekler açarak güzel bir görünüm elde ediliyor. Yaklaşık 10-15 adet bu petunya çiçeğinden aldım. Burada cam güzeli var arkadaşlar, bakın farklı farklı renklerde cam güzeli 4 çeşit aldım. Burada mine çiçeği var değişik renklerde. Burada kadife çiçekleri var arkadaşlar. Karanfil, pardon, karanfiller var. Şu görmüş olduğunuz çiçek arkadaşlar bakın. Önce beyaz çiçeğini açıyor. Daha sonra ortasından kırmızı bir tomurcuk beliriyor. Daha sonra o tomurcuk da açıyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bu çiçeğin ismi ise kanayan kalp arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi 2 adet de gül aldık. Sarı ve şöyle değişik renkte olan bir gül. Evet, zaten burada da güllerimiz mevcut arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Çeşit çeşit güllerimiz açtılar. Şöyle görüyorsunuz. Evet, bu çiçeklerimin dikimini de hemen yapmaya başlayacağım. Bunları saksılara alacağım ve daha sonra sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. O güzelim çiçeklerini açtıktan sonra rengarenk saksıdan taşacak ve bir aparat yardımıyla, askı yardımıyla tabii ki bunları asacağım. Astığınız takdirde güzel bir görünüm elde ediliyor arkadaşlar. Şöyle şurada göstereyim. Bakın burada bir sardunyam var. Bu şekilde saksıları asarak güzel bir görünüm elde etmeye çalışacağız. Evet, bu çiçeklerimizin fiyatları ise arkadaşlar şu poşetli olanlar, görmüş olduğunuz gibi poşetli olanlar ikişer lira. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar hepsi de ikişer lira. Şu Cinderella çiçeği dediğimiz saksıyla beraber 10 lira arkadaşlar. Daha sonra güllerimiz 10'ar liraya alındı arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz çiçekler 10'ar liradan alındı. Şöyle fesleğenleri görüyorsunuz. Fiyatları çok uygun arkadaşlar. Çünkü benim yaklaşık 200 adet saksı boşta duruyor. Burada da 200'e yakın dolu saksımız var. Hepsinde çiçeklerimiz mevcut. Diğer kalan 200 saksıyı da çiçeklerle dolduracağız. Daha üretim yapacak olduğumuz, çoğaltım yapacak olduğumuz sardunyalar var. Bakın görüyorsunuz. Sardunyalardan üretim yapacağız. Şurada görmüş olduğunuz gibi diğer üretim yaptığımız çiçekler var. Onlarla bu 200 saksıyı dolduracağız. Evet, Ramazan davulcumuz da geldi mahallemize.
Evet arkadaşlar, şimdi çiçeklerimizi saksılara almaya başlayalım. Evet, şimdi petunyalarımızı dikelim. Burada özel bir toprak ayarladım arkadaşlar ben. Bu toprak bahçe toprağı, torf, yanmış hayvan gübresi artı şu üzerinde görmüş olduğunuz beyazlıklar perlit. Bu saksıda suyun dengesini sağlıyor arkadaşlar. Suyu hapsediyor bünyesine ve saksının toprağın nemli kalmasını sağlıyor. Saksının dibine biraz toprak alıyoruz. Ben bu saksıya iki tane fidan yerleştireceğim. Çünkü saksı biraz geniş, hem de farklı renklerde olduğu için görüntüsü de güzel olacak. Sonra bastırıyoruz arkadaşlar. Bu saksıya iki farklı renk diktim. Çünkü saksıdan dışarıya taştığı için rengarenk güzel bir renk cümbüş olacak. Daha sonra şu aparatlarını da takıyorum. Çünkü askılı bir saksı olarak kullanacağım ben bunu. Söylediğim gibi saksıdan dışarıya taştığı için çiçekler görüntüsü bir yere asınca daha güzel görünüyor. Evet. Tabii ki sulamayı ihmal etmiyoruz. Evet, petunyalarımızı dikme işlemi tamamlandı. Şöyle bakın, görüyorsunuz. Ben aldığımda çiçekli değildi arkadaşlar bunlar. Henüz renklerini bilmiyordum. Ama yaklaşık Perşembe günü aldım ben bunları. Pandemiye girmeden önce.
Yasaklar başlamadan önce Perşembe günü aldım ve görüyorsunuz zaten çiçeklerini açtı. Artı saksıları doldurmak üzere saksılardan dışarıya taşacak ve güzel rengarenk bir görüntü elde edeceğiz. Bir de aparatlarını asacağım ve herhangi bir yere asarak orada çiçeklenmesini bekleyeceğim. Çiçeklendiği takdirde o güzelim çiçeklerini sizlerle tekrar paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeklerimizi saksılarımıza aldık. Şöyle görüyorsunuz. Tamamını saksılara geçirdik. İşte söylemiş olduğum gibi ben poşette, yani tüpte alıyorum. Çünkü şu şekilde saksıda olanlar arkadaşlar 10-15 lira şeklinde satılıyor. Fakat benim elimde saksım bol zaten. Toprağım da var. Ben bunları poşette alıyorum ve bu şekilde saksılara aktarıyorum. <clears throat> Burada yaklaşık 10 saksı petunya var. Ben bunu saksısıyla çiçekçiden almaya kalksaydım 100-150 lira para vermiş olacaktım. Ama poşette aldığım için tanesi 2 liradan 10 tane aldım. 20 liraya görmüş olduğunuz şu kısmı mal etmiş olduk. Diğerleri de ikişer lira arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz mine çiçekleri. Bunlar hepsi de ikişer lira. Şunu daha önce de söylemiştim. 10 lira para vererek aldık. Cinderella çiçeği. Evet. Daha değişik renklerde, değişik tiplerde, değişik türlerde çiçekler alarak boş kalan saksılarımızı tekrar dolduracağız. Evet. Bugünkü paylaşımımız da burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.